Bu videomuzda sizlere sırt ağrınız için evde kolayca yapabileceğiniz etkili egzersizler göstereceğim. Günlük hayatta omurga ile ilgili karşılaştığımız sorunlardan bir tanesi de duruş bozukluğudur. Uzun süreli aynı pozisyonda kalma ve hareketsizlik sonucu omurganızda ağrılar meydana gelebilir. Tedavi edilmeyen sırt ağrısı boyun ve belinize de yayılarak hareketinizi kısıtlayabilir. İlk hareketimiz yüzü koyun pozisyonunda kollarımız T şeklinde olacak ve gövdemizin üst kısmıyla baş kısmımıza kadar kaldırmaya çalışacağız. Şimdi kaldırmaya çalışalım yukarıya doğru. beş saniye burada tutuyorsunuz. Eğer bu hareketi yaparken belinizde ağrı oluşursa belinizin alt kısmına, yani karın kısmına bir havlu ve bir met yardımıyla da destekleyip ağrınızı gidererek bu hareketi yapabilirsiniz. Ellerimiz T pozisyonda olacak şekilde ve yüzü koyun pozisyonunda yatacağız. İsterseniz bir dumbbell'la ağırlık kaldırabilirsiniz. Burada şu hizadan yukarıya doğru gövdemizi kaldırmaya çalışacağız. Aynı şekilde de boynumuzla başımızı kaldırmaya çalışacağız. Ve beş saniye burada tutacağız ve bırakacağız. Tekrar deneyelim. Burada tutmaya çalışalım. Belimizi çok zorlamamaya dikkat edeceğiz. Ve bırakıyoruz. Bu hareketi yine günde otuz tane yapabilirsiniz. Omzu kaldırma hareketini göstereceğim. Göstermeden önce elimize bir ağırlık alabiliriz. Biz örnek olarak bir dumbbell aldık. Her iki elimize dumbbell'ı aldıktan sonra yukarıya doğru omzumuzu kulaklarımıza doğru götüreceğiz ve beş saniye duracağız. Bir de omzumuzun nasıl çalıştığını arkadan gösterelim. Yukarıya doğru kulaklarımıza doğru götürüyoruz ve burada beş saniye tutuyoruz. Bu hareketi günde en az otuz kere yapabilirsiniz. Lastik terabandı uzunlamasına ikiye katladıktan sonra kapalı kısmından düğüm yapıyorsunuz. Bu düğümü yaptıktan sonra kapının arasına bunu koyabilirsiniz. Bu şekilde istediğiniz seviyeye doğru ayarlayabilirsiniz. Kapıyı güzelce kapattıktan sonra kuvvetlice çekerek çalışabilirsiniz.
Tüm omuz hareketlerimizden sonra yapmamız gereken bir hareketimiz daha var. Bu omzumuzu hem gevşetecek hem de daha rahat diğer hareketleri yapmamızı sağlayacak. Omuzlarımızı olduğu yerden yukarı, arkaya ve aşağı doğru döndürerek bu hareketi on tekrarlı yapabiliriz. Örnek olarak size arkadan göstereyim. Bu şekilde bu hareketi yapabilirsiniz. Gösterdiğim egzersizleri düzenli ve doğru bir şekilde uyguladığınızda otururken ya da çalışırken duruş pozisyonunuzu yarım saatte bir değiştirdiğinizde ağrınızın azaldığını, günlük hareketlerinizi daha rahat yapabildiğinizi göreceksiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, sormak istediğiniz soruları yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.